Tut bakayım. Kamera işi sende. Kamera işi sende. Parmağını yedir. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi bu toy box'ları açacağız. Şimdi ilk olarak gördüğünüz gibi toy box nedir derseniz içinden oyuncak çıkan bir şekerdir. Şimdi gördüğünüz gibi sizin önünüzde toy box'u açıyorum. Evet, ilk toy box'umuz yırtılarak açılıyor ve gördüğünüz gibi işte içinden çıkan şey bir adet
Şaka.
bir adet gördüğünüz gibi şöyle üzerinde bir şeyler olan bir şeker. Bir adet de üzerinde böyle saçma suçma bir şeyler olan bir şeker. Bak şöyle şu bir tarafı da var. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle e, oyuncak kısmına bakalım. Evet. Şimdi arkadaşlar acaba ne çıkacak? Bakalım. Arkadaşlar tabii benim şansım olmadığı için arkadaşlar şuna bakar mısınız? Bu ne ya? Arkadaşlar bakalım. Evet, bildiğimiz arkadaşlar bakın bildiğimiz yüzük çıktı. Ben yüzüğü ne yapayım?
Ben sen bir erkeksin.
Evet. Neyse arkadaşlar ben bunu kız kardeşime sonra hediye ederim. Şimdi diğer toy box'umuzu açıyoruz.
Ben ben atıyorum.
Evet, diğer toy Sema sana değil. Şimdi diğer toy box'umu kardeşimiz Semih açıcı. Evet, kardeşimiz Semih'in toy box'u bu.
Gel hadi.
Üzerinde gördüğünüz gibi şöyle bir çocuk ve şöyle bir kız var. Evet Semih aç bakayım toy box'unu.
Hı. Açtım.
Evet, ne çıktı?
Bir, bir yapıştırmalı bir adam.
Hmm.
Evet, bu bir.
Ver bakayım. Bir ver.
Bakayım.
Bir ver.
Bakayım. Evet. Yapıştırmalı, kafasını sallayabildiğiniz bir şey.
Evet, sıra kız kardeşim Hazal'da. Evet. O da toy box'unu açıyor.
Bu benim toy box'um kadar.
Evet, içinden çıkan kutuyu göster. Bir tarafında Çinli bir çocuk, bir tarafında da kız var. Evet, azıcık bakayım Hazal'cığım. Evet, ne çıkıyor? Ne çıkıyor? Ne çıkıyor? Arkasını çevir. O ne öyle?
Sihir kalemi.
Arkadaşlar sihir kalemi çıktı. Oo.
Ver ver.
Hayır.
Bir ver ver. Videoda göstereyim, videoda.
Aa bu ne?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi size bize sihirli bir nesne olan sihir kalemi çıktı. Arkadaşlar hemen şunu videoyu şen çekelim. Arkadaşlar şimdi bu gördüğünüz sihir kalemi var ya arkadaşlar. Bu kalemin şurasından şöyle kağıt sokabiliyoruz. Bakın şimdi. Burasına kağıdı koyuyorsunuz. Üstüne de yap, bunu yapıştırıyorsunuz. Bakın. Şu an kalemi, kalemi ikiye ayırdım. Ama arasında hala bir kağıt var. Bu arkadaşlar bu oyuncağın mantığı bu. Evet. Şimdi oyuncaklarınızı e, en güzellerini siz seçeceksiniz. Bunu sevdiyseniz yorumlara bir yazın. Bunu sevdiyseniz yorumlara iki yazın. Bunu sevdiyseniz yorumlara üç yazın. Evet arkadaşlar. Şimdi şekerlerimizi çiğneme kısmına geçeceğiz.
Tutalım. Ben ilk önce yapacağım bu sefer.
Evet, ilk önce benimkinin içine bakalım.
Yanlarında sakı abi yanlarındaki bende yanlarında çizgi roman var. Bende de. Bakın.
Evet, gördüğünüz gibi şeker böyle, bakın böyle. Değişik bir şeker.
Evet.
Bakın kardeşiminki de öyle. Şimdi.
Benimki de böyle. Bakın. Şimdi bak bunun bir tane oyunu var.
Evet, o gördüğünüz gibi Semih'inkinden çizgi roman.
Hazal'ınkinden da
Hazal'ınkinden de çizgi roman. Ama arkadaşlar benimkinden ne çıkıyor?
oyun. Oyun.
Ben onlardan daha şanslı olduğum için bana labirent çıkıyor. Gördüğünüz gibi.
Labirenti çözmek için.
Ya bu, bu labirenti çözdüğüm bir video yapmamı isterseniz yorumlara yazarsınız zaten.
Abi, abi hadi göstererek.
Evet, şimdi gördüğünüz gibi onu yorumlara yazarsanız çözeriz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Toy Box açma video çektik. Videomuz bitti. Videonun sonunda eşya, çıkan eşyaları size gösteriyorum. Bu, bu ve bu. Akşam size dediğim gibi. Size dediğim gibi arkadaşlar. Bakın şimdi, bakın kalemi ikiye ayırdık. Arkadaşlar bunu sevdiyseniz yorumlara bir yazın. Bunu sevdiyseniz yorumlara iki yazın. Bunu sevdiyseniz yorumlara üç yazın. Bak bu bir hatırlatmaydı. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalınız.